Ercüment Behzat Lav. Anadolu'nun derinliklerinde büyümüş olan Ercüment Behzat Bey, para kazanmak amacıyla uluslararası sularda gemicilik yapmaktaydı. Görev aldığı gemilerde liman liman kıyı kıyı dolaşıyordu. Uzun bir sefere çıktıkları dönemde okyanusta seyir halindeyken ansızın başlayan fırtınanın da etkisiyle bulundukları gemide şiddetli sallantılar oluştu ve gemi dalgalara karşı koyamaz duruma geldi. Üstelik kaptanın tecrübesizliği yüzünden gemide tam bir kaos ortamı meydana geldi. Mürettebatla birlikte geminin güvertesinde dengesini korumaya çalışan Ercüment Behzat Bey'in emniyet kemerinin kilidi aniden açıldı. Kendini bir anda okyanusun serin sularında buldu. Ancak diğer mürettebat Ercüment Bey'in düştüğünü fark etmediği için Ercüment Bey okyanusun ortasında tek başına kaldı. Ercüment Bey suda bir süre geçirdikten sonra gemi de görüş alanından iyice uzaklaşınca çok da uzakta olmayan bir adayı fark etti ve o yöne doğru uzun süre yüzdü. Nihayetinde adaya vardığında yorgunluktan bitap düşen Ercüment Bey kumsalda ilkel yöntemlerle yaktığı ateşin başında uyuyakaldı. Günün ilk ışıklarıyla uyanırken kendisine doğru mau mau diye bağırarak koşan yerli halkı gördü ve korkuyla dona kaldı. Yerliler değişik tonlarda mau mau diye tekrar edip bir şey anlatmaya çalışıyor gibiydi. Ancak Ercüment Bey hiçbir şey anlamadı. Yerliler bundan sonuç alamadıklarını görünce Ercüment Bey'e kendi yemeklerinden ve içme sularından vererek onu yalnız bıraktılar. Bir süre bu besinlerle idare eden Ercüment Bey'in aklına geçen gemilerin ve uçakların dikkatini çekebilmek için sahile büyük taşlarla S O S yazmak geldi. Bunu uyguladıktan kısa bir süre sonra yetkililer kendisini fark etti ve onu adadan kurtardılar.